Merhaba canım arkadaşlarım. İki Gönül Bir Dua Evlilik Rehberine hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber öyle bir konuyu konuşacağız ki hepimizin hayatının ta içinde bir konu. Neredeyse elimizden düşürmediğimiz şu telefonlar, tabletler, yani genel olarak sosyal medya evliliğimizi nasıl etkiliyor? Bu dijital çağda ilişkimizi nasıl yoluna koyabiliriz? Şimdi bir düşünün. Hepimiz kullanıyoruz değil mi sosyal medyayı? Instagram'da bir bakıyoruz arkadaşlarımız neler yapmış, dalıyoruz, izliyoruz, izliyoruz. Facebook haberlerine şöyle bir göz gezdiriyoruz. Belki TikTok'a, komik videolara da takılıyoruz. Artık sosyal medya hayatımızın ayrılmaz bir parçası oldu. Peki bu reklamlar, ekranlar, bu bitmek bilmeyen kaydırmalar, bakın şu hareket var ya, şu hareketle oradaki videoyu değil sadece evliliğinizi dahi, yuvanızı dahi kaydırıyorsunuz. Ama nereden biliyor musunuz? En temelinden, en temelinden kaydırıyorsunuz. O en temel taşı var ya, aşağıdan kaydırmış oluyorsunuz. TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da, orada burada kaydırdığınız her video bir evliliğinizin temel bir taşı gibi düşünün. Orada geçirdiğiniz her vakitte işte kaydırıyorsunuz ve sonunda da maalesef önü arkası kesilmeyen problemlere yol açıyoruz. Peki bu renkli ekranlar, bu bitmek bilmeyen kaydırmalar bizim en değerli, en özel ilişkilerimiz olan evliliğimizi nasıl etkiliyor? Hiç düşündük mü? Hadi gelin hep birlikte bunun üzerine biraz tefekkür edelim, biraz konuşalım, birazcık istişare edelim, karşılıklı konuşalım. Şöyle bir benzetme ile başlayalım. Evimizde gözümüz gibi baktığımız, çok sevdiğimiz bir çiçeğimiz var. Her gün suyunu veriyoruz, güneş gören yerlere koyuyoruz, yapraklarını siliyoruz. Ama diyelim ki siz sürekli telefonunuza bakmaktan, arkadaşınızın paylaşımlarına dalmaktan bu çiçeğinizle hiç ilgilenmezseniz ne olur? Bir süre sonra solar, yaprakları bükülür değil mi? İşte bizim evliliğimiz de tıpkı o çiçekler gibi, eğer ona gereken ilgiyi göstermezsek, dikkatimizi başka yerlere dağıtırsak ilişkide yavaş yavaş bazı problemler baş gösterebilir. Sosyal medyanın evliliğimize etkileri bazen öyle sessiz, öyle derinden başlar ki fark edemeyiz bile.
En basitinden zaman hırsızlığı var burada. Akşam yemeğinde eşinizle iki lafın belini kırmak yerine ikiniz de kafanızı telefonlara gömüp o ekranlarda kaybolursanız ya da birlikte bir film izleyelim demek yerine o telefonlarda, o ekranlarda kaybolursanız o anda neler kaybettiğinizi hayal dahi edemezsiniz. Yani ama bir yandan da sürekli bildirimlere bakılır değil mi? O anlarda kaydırma yapılır. İşte bu durum aslında sizin eşinizle geçireceğiniz o değerli, o kıymetli zamanı tıkır tıkır çalmak demek aslında. Tıpkı bir kum saati gibi zaman akıp gider, siz farkına dahi varamazsınız. Bu durum zamanla eşler arasında bir soğukluk, bir yalnızlık hissi oluşturabilir. Sanki aynı evdeki iki yabancı gibi olursunuz. Allah korusun, bakın Allah korusun. Bir de çok önemli başka bir konu var. Kıskançlık ve o sinsi karşılaşma tuzağı. Bakın çünkü sosyal medyanın böyle bir sübliminal, yani geri planda insanların içinde oluşturduğu bir duygu durumu da var. Kıskançlık. Sosyal medyada herkes en güzel tatil fotoğraflarını, en şık kıyafetlerini, en mutlu anılarını paylaşıyor değil mi? Sanki herkesin hayatı mükemmelmiş gibi bir hava sunuyorlar. Öyle bir hava estiriyorlar. Eşinizin eski arkadaşlarının paylaşımlarına bakması ya da sizin başkalarının kusursuz ilişkilerini görüp kendi evliliğinizi onlarla kıyaslamanız, insanın içini kemiren bir kıskançlık ve benimki neden böyle değil gibi yetersizlik duyguları oluşturabilir. Tıpkı bu komşunun ışıl ışıl arabasına bakıp, en yakınındaki kapı komşunuzun ışıl ışıl arabasına bakıp kendi arabanızın yeterince iyi olmadığını düşünmeniz gibi. Ama unutmayın, bakın unutmayın, en pürüzsüz kısmını gösterir değil mi herkes? Kimse kendinin o sizin içten içe yaşadığınız, benim neden böyle problemlerim var dediğiniz problemleri kimse göstermez. Çünkü herkes kendi pürüzsüz tarafını gösterir. Perde arkasında neler olduğunu kimse bilemez. O izlediğiniz, o Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da gördüğünüz hallerinin arkasında, perde arkasında kimse ne olduğunu bilemez. Peki ya gizlilik ve özel alan ihlali? Bazen maalesef bazı eşler sosyal medyada birbirlerinin özel mesajlarını okumak, kimlerle konuşmuş, kontrol etmek isteyebiliyorlar. Aman bakın, bu çok önemli. Sakın böyle bir şeye yeltenmeyin. Bu durum ilişkideki güveni kökünden sarsar.
çok tehlikeli bir davranış haline getirir ve alışkanlık kazandırır aslında. Sürekli merak duygunuz acaba şimdi ne yaptı diye merakla aslında kötüyü kendiniz gider arar bulursunuz. Bir kere bir kereyle başlar. Bir mesaja bakmanızla artık ondan sonra gelecek bütün mesajları merak etmeniz aynı anda oluşur. Tıpkı size özel olan günlüğünüzün gizlice bir başkası tarafından okunması gibi. Kendinizi güvensiz ve rahatsız ve içerlenmiş hissedersiniz. Bunu fark ettiğinizde tabii ve siz bir başkasının günlüğünü okuduğunuzda işte bugün yazdığını okuduğunuz acaba yarın yaşanmış olan o günün akşamında neler yazdı diye merak edersiniz. Acaba benim gözden kaçırdığım neler vardı da o ne not etti diye okursunuz. Bu çok çok farklı versiyonlara evrilebilir. O yüzden evlilikte gizliliği ve özel alana saygıyı ihmal etmeyeceğiz. Bu bizim diğer ilişkilerimizde göz ardı etmediğimiz birçok unsur gibi, hatta bu unsur diğerlerinden de çok ama çok önemli bir unsur. Şimdi gelelim bu dijital çağda evliliğimizi nasıl koruyacağız? Bu akıllı telefonları nasıl yöneteceğiz? İşte size birkaç tavsiye bakın. Bizler sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Arkadaşça karşılıklı bir sohbet havasında konuşuyoruz. Tavsiyelerimiz olacak tabii. Öncelikle telefonları bırakın, sohbete dalın. Akşamları özellikle yemek saatlerinde yatak odasında ya da sadece birbirinizle oturduğunuz o özel alanlarda telefonları bir kenara koyun. Gerçekten birbirinizin gözlerine bakın ve içtenlikle sohbet edin. Günde sadece 15-20 dakika bile olsa sadece birbirinize odaklandığınız ekranlardan uzak, telefonsuz zamanlar belirleyin kendinize. Bu ilişkinize adeta bir can suyu verir. Tıpkı susuz kalmış, hani bu programımızın en başında verdik ya bir örnek, çiçeğe su vermek gibi. İşte bu da aynı şekilde çiçeğe can suyu vermek gibi birbirinize can suyu vermek olacaktır. Göreceksiniz bu küçük adım bile ne kadar büyük farklar oluşturacak. Sonra ortak hobileriniz olacak, etkinlikler bulacaksınız. Eşinizle birlikte yapmaktan keyif alacağınız farklı alışkanlıklarınız olacak ve bunları da yeni alışkanlıklar keşfedeceksiniz. Belki yeni bir diziye başlayacaksınız ve o diziyi sadece birlikte, sadece siz birlikte izleyeceksiniz. Misafir geldiğinizde açmayacaksınız çünkü o yeni bölüm sizin merak, ikinizin ortak merakı olacak. Belki de birlikte yürüyüşe çıkacaksınız. Belki de birlikte bir yemek, bir farklı meşgale bulacaksınız. Bir de sosyal medya okur yazarlığı diye bir şey var değil mi?
İlişkilerinizi güçlendirdiniz, birbirinize daha çok bağlandınız ve bundan sonra bir de sosyal medya okur yazarlığı edinmeniz gerekecek. Yani sosyal medyada gördüğünüz her şeyin gerçek hayatın tamamı olmadığını bileceksiniz. Sosyal medyada karşılaştığınız birçok durumun evliliğinizin kusurlarının sizin gözünüzde daha görünür hale gelmesine engel olacaksınız. Başta dedik ya, herkes kendinin pürüzsüz tarafını gösterir, değil mi? Sizler sosyal medya okur yazarlığı oluşturursanız kendinizde bu bilinci kendinizde elde ederseniz dışarıda gördüğünüz her şeye de imrenmezsiniz. Fikirler, en iyi anılar, gösterişler, bunlar hayatın sadece ufacık bir parçası olduğu anlamına gelir artık sizde. Kendi ilişkinizin gerçeğine odaklanırsınız. Kıyaslama yapmaktan kesinlikle kaçınırsınız. Her evin kendi bahçesi var. Bakın, unutmuyoruz. Her evin kendi bahçesi var. Başkasının bahçesindeki güllere bakıp kendi bahçenizdeki papatyaları kötülemeyin, olur mu? Bakın, başkasının bahçesindeki güllere bakıp kendi evinizdeki papatyaları kötülemeyin. Sizin papatyanız da kendine has bir güzelliğe sahip. Tabii ki sınırlar koymak da çok önemli. Bakın, sınırlarınız olacak. Eşinizle sosyal medya kullanımı hakkında açıkça konuşacaksınız. Neler paylaşabileceğinize, neleri paylaşmanız gerektiğine dair ortak kararlarınız olacak. Mesela eşinizin rızası olmadan özel fotoğraflarınızı paylaşmayın. Birbirinizin özel alanına saygı gösterin. Telefon şifrelerinizi birbirinizin gözünden saklamak yerine karşılıklı güven ve iletişim içerisinde açık iletişimi tercih edebilirsiniz. Evet, vermek istemiyorsanız neden vermek istemediğinizi açık ve şeffaf bir şekilde ona izah edebilirsiniz. İşte tıpkı bir bahçeye sınır çekmek gibi kendi özel alanınızı koruyun ve bunu ya da buna başkalarının izinsiz girmesine izin vermeyin. Çünkü eşler de birer şahsiyet, birer birey, birbirinizin özel alanlarını sürekli çiğner, o çitlerden girip bahçelerindeki o çiçekleri, o en hassas özel alanlarını çiğnerseniz ne olur? Birbirinize karşı saygınız yavaş yavaş yiter. Daha sonra da sevgiyi de bitirirsiniz. Allah korusun, Allah korusun. İşler ayrılığa doğru gidebilir. Son olarak olumlu yorumlar ve takip edilenler meselesi. Eşinizin sosyal medya yorumlarına ve kimleri takip ettiğine şöyle bir göz gezdirin. Eğer bu konuda içinize sinmeyen, sizi rahatsız eden bir durum varsa bunu eşinizle açık ve saygılı bir biçimde konuşmaktan da çekinmeyin.
Küçük şüpheler zamanla ne olur? Büyür, dağ gibi büyük meselelere dönüşür. Büyük sorunlara dönüşür. Hani derler ya, minik bir taş büyük bir çığı başlatabilir. Bu yüzden küçük bir şüpheyle bile gözümüzden eşimizin ya da ilişkimizin o problemli taraflarını gözden kaçırmayacağız. Küçük şüpheleri büyütmeyeceğiz, konuşacağız ve karşılıklı iletişim yoluyla ne yapacağız? Çözeceğiz. Yani anlayışla çözmeye çalışacağız. Unutmayın. Bakın unutmayın kıymetli kardeşlerim. Sosyal medya güzel bir araç olabilir. Bizi uzaktaki sevdiklerimizle bir araya getirebilir ama amacına uygun kullanmadığımızda maalesef ilişkimizi de zehirleyebilir. En önemlisi sanal dünyanın o pırıltılı cazibesine kapılmadan gerçek dünyadaki kıymetli hazinemiz olan evliliğimize odaklanmamız gerekiyor. İşte geldik programımızın sonuna sevgili arkadaşlar. Bugün hep birlikte sosyal medyanın evliliğimizi nasıl etkilediğine ve bu dijital çağda ilişkimizi nasıl yönetmemiz gerektiğini, bunlara odaklandık, konuştuk. Unutmayın, gerçek bağlantı ekranlarda parlayan piksellerde değil, kalpten kalbe kurulan o sıcacık köprülerde. Umarım bu sohbetimiz kafanızdaki birçok soru işaretini gidermiştir. Evlilik yolunda atacağınız adımlarda ya da evliliğinizdeki atacağınız pozitif adımlarda size yardımcı olmuştur. İki Gönül Bir Dua Evlilik Rehberinde bu konuları daha derinlemesine konuşmaya devam edeceğiz. Bizimle birlikte bu rehberlik macerasına devam etmek için kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açın ve bizleri başka kardeşlerinize, başka evli çiftlere tavsiye etmeyi de unutmayın. Olur mu? Hepinizi kocaman sevgiler ile selamlıyorum, uğurluyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.